Merhaba arkadaşlar, bugün RF kumanda ile sesli bir kontrol sistemi yapacağız. İlk önce burada size kodumuzu tanıtayım. Burada arkadaşlar kodumuz var. Burada pinleri tanımladık. 12. pin çıkışımız, 11. pin çıkış ve high verdik. Burada serial begin, Arduino ile bilgisayarın eşleşmesi için serial begin tanımladık. Aşağı ise LCD ekrana Arduino RF buzzer yazdırdık. Daha sonra buraya geldik. Loop kısmında fonksiyonlarımızı tanıdık. A, A, D, B, C, A, B, C, D fonksiyonlarımızı tanımladık. Bunlar 22, 24, 26 ve 28 nolu pinlere tanımlandı. Daha sonra aşağı geldik. Bu pinlere tanımladığımız rolleri tanımladık. Burada A'ya bastığımızda röle çalıştırıldı. B'ye bastığımızda ise röle kapatıldı diyecek. Burada görmüş olduğunuz gibi fonksiyonlar var. A fonksiyonu, B fonksiyonu, C fonksiyonu ve D fonksiyonu. Şimdi şeyimizi anlatalım, devremizi. Devremiz burada görmüş olduğunuz gibi bir tane alıcımız, LCD ekranımız ve rölemiz var. Ve burada görmüş olduğunuz gibi RF kumandamız var arkadaşlar. Bu alıcıyla RF kumandayı eşleştirmek için buradaki alıcıya bir kere basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yanıp yanıp sönüyor. Kumandamıza bir tuşa basıyoruz. Şu an eşleşti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi röle açıldı. Röle kapatıldı. Ve D fonksiyonuna bastığımızda 4 kere de öttü. Şimdi bunu seri port ekranında göstereceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Arduino başlatıldı. A butonuna basıyorum. A röle çalıştırdı. Röle kapatıldı. Ve D butonuna basıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.